Bir su kuyusu binlerce hayat demek. Dünyada iki milyara yakın insan içecek temiz ve sağlıklı su bulamıyor. Afrika ve Asya'nın suya hasret çeken insanlarını hayırseverlerimiz adına açtığımız binlerce su kuyusu vasıtasıyla temiz suyla buluşturuyoruz ve buluşturmaya devam ediyoruz. Bu sayede milyonlarca insan içme ve temiz suya kavuşurken suyun ulaştığı bölgelere de hayat geliyor. Her biri dualarla açılan bu su kuyuları birer rahmet pınarına dönüşüyor. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de can suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Su hayattır. Suyun olduğu yerde canlılık vardır, hayat vardır. Suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Bu bakımdan bugün uzay araştırmaları yapan kuruluşlar e, uzaya gönderdikleri e, aparatlar vasıtasıyla orada suyun var olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlar. O bakımdan e, suyun önemini hepimiz, aklı selim sahibi her insan biliyor. Tabii bu kadar önemli bir şey, insanlığın hayatını doğrudan ilgilendiren bir nimet, maalesef yanlış kullanımdan, gelişmiş ülkelerin sanayi atıklarını, kirli malzemelerini, e, efendim kanserojen malzemelerini sulara salmak, e, salmaları sebebiyle maalesef büyük nehirler kirleniyor, denizler kirleniyor, sahiller kirleniyor, araziler kirleniyor ve bu sebeple de insanların içebilecekleri sağlıklı sular içilemez hale geliyor. Şimdi biz su krizinden e, bahsederken iki şıkta meseleyi ele almamız lazım. Birisi gerçekten çöl olup sudan mahrum bölgeler olarak bir coğrafyayı ele almamız lazım. İkincisi de aslında çok yeşillik bir alan olmasına rağmen, çok yağmur almasına rağmen oradaki insanların içme suyundan mahrum kalmaları şeklinde ele almamız lazım. Biz Afrika'daki çalışmalarımızda bu iki hususu da bir anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Hem e, coğrafyalarının büyük çoğunluğu çöl olan ülkelerde su kuyuları açıyoruz. Hem de araziye baktığınız zaman yahu burada su krizi yaşanır mı, bu yemyeşil coğrafyada nasıl su krizi olabilir diye bizi hayretle soru sormaya itecek coğrafyalarda da çalışma yapıyoruz. Gerçekten oralarda da temiz içme suyuna ulaşmak sorun.
Çünkü bir metre iki metrede su çıkıyor. Ancak bu sular insanların sağlığını tehdit eden kirli sular. Orada da daha derinlerden temiz su çıkarmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak bugün Batı Afrika ülkelerinden Fil Dişi sahilindeyiz. Başkent Abidjan'a yaklaşık olarak üç saatlik mesafede bulunan Dugagu Estasyon bir bölgesindeyiz. Burada yaklaşık olarak iki bin Müslüman kardeşimiz yaşıyor. Şimdi buraya Cansuyu Derneği olarak Cansuyu Gönüllüleri Hayratı'nın açılışını gerçekleştirmek üzere geldik. Ve elhamdülillah diyoruz. Çünkü bu kuyu burada olmadan önce kardeşlerimiz kova ve bidonlarla birlikte yağmurdan birikmiş olan bölgelerden su getirerek hijyenik olmayan, yani çocukların hastalanabileceği suları kullanıyorlardı. Elhamdülillah ki bu suyla birlikte, bu kuyuyla birlikte bu hijyenik suya ve temiz suya bölge halkını kavuşturmuş olduk. Şimdi kuyunun bulunduğu bölgeyle alakalı birkaç bir şeyden bahsedeyim. Hemen görmüş olduğunuz gibi kuyunun hemen arkasında üç yüz elli öğrencinin okuduğu bir medrese, bir okul var. Bu okulda da kardeşlerimiz eğitimlerini alıyor. İnşallah teneffüslerde ve e, okula başlamadan önce buraya gelip sularını içecekler inşallah. Görmüş olduğunuz gibi kameraman arkadaşımız da gösteriyor. Hemen buradan araçların ve işte motorların geçmiş olduğu yol, yani motosikletlilerin geçmiş olduğu yolu da hemen kenarında. İnşallah e, bu hayrattan birçok kardeşimiz, birçok Müslüman kardeşimiz istifade edecekler. Onun dışında kuyuyla alakalı yine bir detaydan bahsedeyim hemen. Kuyunun görmüş olduğunuz gibi kovalardan taşma ihtimaline karşı suların en azından çevreyi kirletmemesi için, çamur oluşturmaması için bir yalak yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi hem insanların buradan faydalanıp artan sulardan da yalaktan da inşallah hayvanların istifade edebileceği şekilde dizayn edildi. Rabbim Cansuyu Gönüllüleri hayratına bağışta bulunmuş olan bağışçılarımızdan razı olsun diyor. Şimdi de inşallah gönüllerimize e, bağışta bulunan bağışçılarımızın isimlerini okuyacağım sizlere. Ayşe Yılmaz, Dudu Gemici, Elmas Sayar, Emine Biçer, Gülsüm Ersan, Merhume Fatma Aydoğdu, Hacı Hasan Kabak, Hatice Dinç, İrfan Erçin, Ömer Sayar, Mümin Yüksel, Rasim Yıldız, Turgut ve Tanrıverdi aileleri, Ali Muzaffer Kocabalkan, bağışta bulunmuş olan bağışçılarımıza, isimlerini okuduğum bağışçılarımızdan Rabbim razı olsun diyor. Bildiğiniz gibi su kuyuları sadakayı cariyedir. Yani kıyamet gününe kadar devam eder. İnşallah Rabbim de kendilerini sadakayı cariye niyetinden eylesin. Ve Efendimiz de buyuruyor ya, hayrun nas men yefaun nas, insanların hayırlısı insanlara faydalı olandır diye. İşte bu kuyuyla birlikte de bu bölge halkına faydalı olmuş olacağız inşallah. Şimdi imamın duasıyla birlikte Kuyunun açılışını gerçekleştirip bölge halkına temiz su kuyuya kavuşturmuş olacağız. Tafadhal dua isterim. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve selim ala seyyidina Muhammed el-Fatihi lima kulika vel katimi lima sabaka nasrul hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikal mustakim.
Amin.
Ve ala alihi hakka kadrihi ve mikdaril azim.
Amin.
Ka baraji ala b'o kɛra.
Amin.
Mun ye baara nin kɛ k'a sara kɛ arijinɛ Ala b'o kɛla.
Amin.
Nɛɛma tɛ tɛmɛ ji kan, an bɛ nin ji fa yan nɛɛma.
Amin.
Ji ye yarabi ka a nɛɛma bila o ye arijinɛ kɔnɔ Ala b'o kɛla.
Amin.
Baara kɛ ka kɛnɛya di u ma Ala b'o kɛla.
Amin.
Kisi gbɛrɛ ma yarabi Ala b'o kɛla.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin.
Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Amin.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallim taslim.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Elhamdülillah. Pompa.
Can suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.